Fransa'nın başkenti Paris'ten herkese merhaba. Bu vlogumuzda sizlerle beraber Paris'i keşfedeceğiz. O kadar güzel bir yer ki gittiğim en güzel yerlerden bir tanesi. Moulin Rouge, Sacré-Cœur Kilisesi, Seine Nehri, Louvre Müzesi ve Eyfel Kulesi. Hepsi birbirinden muhteşem bu yapıtlar. Gelin hep beraber bu yapıtları izleyelim. Paris'in en yüksek noktasında bulunan Sacre-Cure Bazilikası. Kutsal Kalp Bazilikası anlamına gelen ve 3 kubbeden oluşan bu bazilika, Paris'in en önemli dini merkezlerinden bir tanesi olmuştur. Yapımında Bizans ve Roma dönemi ile birlikte Ayasofya'dan da esinlenilmiştir. Ve şimdi de Paris'te gezmeyi en çok sevdiğim yerlerden Louvre Müzesi'ndeyiz. Burayı hepimiz dizilerden, filmlerden ya da okuduğumuz kitaplardan bilmekteyiz. Ben de Da Vinci'nin Şifresi kitabını okuduktan sonra burayı kesinlikle görmeliyim demiştim ve o günden beri ilgimi çeken bir yerdi. Burası çok geniş bir alana sahip. Yaklaşık 350 bin ila 500 bin arasında eserin sergilendiği söylenmekte. Ama bunların yalnız 35 bin civarı halka açık olarak sergileniyor. Buraya geldiğinizde size bir tavsiyem var. Biletinizi online alıp sıra beklememeniz. Ben bu hataya düştüm. Yaklaşık 3,5 saat sıra beklemiştim.
Ayrıca buraya geldiğiniz zaman içeri girdiğinizde hangi alanları görmek istiyorsanız direkt onlara yönelmeniz, bunun haritasını çıkarıp oraya gitmeniz. Ben Yunan ve Antik Yunan Mısır bölümünü tercih ettiğim için girer girmez oralara gittim ve vakitten tasarruf ettim. Buraya gezmeyi kalksanız yaklaşık 1-2 ayda anca gezersiniz. O kadar geniş bir alana sahip. Çok ünlü eserler var. Mona Lisa'nın tablosunun burada olduğunu tekrar hatırlatayım. Onun dışında ise İslami eserler bölümü var. Buraya da gezdim. Buraya da gezmenizi tavsiye ederim. Ve birçok alan, birçok eser burada sergilenmekte. Gelin hep beraber bunları görelim.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive.
Dünyanın sayılı merkezlerinden Fransa'nın incisi, Paris'in gözbebeği Eyfel Kulesi'ndeyiz. Eyfel Kulesi gecesiyle gündüzüyle ayrı bir havaya sahip olan bu yer kesinlikle dünya üzerinde görülmesi gereken nadide yerlerden bir tanesi diye düşünüyorum. Kuleye çıkıp etrafı gözlemlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum.
Burada şunu söylemeliyim ki kesinlikle ne bir teneke yığını ve ne de bir demir yığını olduğu. Tam tersine büyüleyici bir güzelliğe sahip olan Eyfel Kulesi. Gelin hep beraber bu anın tadını çıkaralım.
'Cause I moved the O's, my neck, my wrist, my ears is froze. Come get you, she on the dog. She must have heard about the dog. Now cat to come on and say.
Tell me, are you the ghost of jealousy?
Paris'in bir diğer reklam yüzü Zafer Takı'dayız. Fransız lider Napolyon Bonaparte'ın 3 İmparator Savaşı olarak bilinen Austerlitz Zaferi'nden sonra ordusuna ve halkına olan armağanıdır. Bu savaşı kazanırsanız size öyle bir anıt yaptıracağım ki altından geçmeye doyamayacaksınız dediği Zafer Takı ve en önemli görülmesi gereken yerlerden bir tanesi.